Ve e, hemen hemen programın başında afetler hakkında, afetten korunma niyetiyle okunacak bir dua var. O duayı sizinle paylaşalım. Bu hem afet ve hem de ailenin korunması için okunmuş olan güzel bir duadır. O duayı ihmal etmeyelim. Çok kolay bir dua. Yani söylenmesi de kolay, anlamı da çok kısa. Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Çok kolay. Bismillah. Fi de denebilir, ala da denebilir. İkisi de aynı kapıya geliyor. Bismillahi ala da fi de diyebilirsiniz, ala da diyebilirsiniz. Fi de de anlamına geliyor. Ee, ala da üzerine anlamına geliyor. Aynı kapıya çıkıyor. Anlamını söyleyeceğim şimdi. Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Bismillah Allah'ın adıyla. Ala nefsi, onun ismiyle nefsimi korumasını arzu ederim. Nefsim üzerine Allah'ın adı, ehlim üzerine ehil, aile demek. Çoluk çocuk, eş. Ehlim üzerine Allah'ın adı, malım üzerine Allah'ın adı. Yani Allah'ım nefsimi koru, beni koru. Ailemi koru, malımı koru. Bu koruma sadece korumak değil yani. Sıhhat ver, selamet ver, esenlik ver, güzellik ver, şerden uzaklık ver, imtihan etme, kötülerle muhatap ettirme gibi birçok anlamı kendi içinde taşıyan bir kelime. Allah'ın ismiyle kendimi, ailemi ve malımı Allah'a havale ediyor. Onun himayesine bırakıyorum. Havale ediyor kelimesi yanlış anlaşılmasın, sanki ceza ver gibi. Hayır. Ona takdim ediyorum. Onun himayesine bırakıyorum. Himaye et Allah'ım beni, malımı, ailemi. Çok güzel bir dua bu. Bir daha okuyalım mı? Hatta istiyorum ki bugün bu duayı ezberleyiniz. Çok kısa bir dua olduğu için. Bismillahi ala nefsi ve ehli ve mali. Bunu yatarken oku. Sabah kalktığında ayağını hani e, karyoladan aşağı bırakıyorsun. Bir şöyle bir kendi toparlıyorsun. Bunu oku. Kahvaltıdan sonra bunu oku. Yani ilaç niyetine, ilaç alır, alıyorsunuz ya, onun gibi böyle günlük rutin alışkanlık haline getir. Bu duayı. Bismillahi ala ehli ve nefsi ve mali. Allah'ım nefsimi koru, beni koru. Kendimi sana emanet ediyorum. Efendim malımı sana emanet ediyorum. Efendim ehlimi sana emanet ediyorum. Bu duayı efendim tekrar tekrar Rabbi yessir ve la tuassir nasıl böyle kolay bir dua idiyse bunu da öyle bu dualar içinde inşallah elimizden geldiği kadar okumaya gayret edelim inşallah diyorum. Ve bir telefonumuzu alalım.